Hani konuşmanın başında bahsettiğimiz bu strateji insankaynakları kavramının içerisinde çok bambaşka misyonlar var. İK kılavuz olmalı.
Hı hı.
Yani yeni başlayan çalışma arkadaşları için kılavuz olmalı, mentor olmalı. Bazen bu söylediğim belki bazı akademisyenlere falan ters gelebilir ama pratik bir tecrübeye dayanarak söylüyorum. Bazen hakem olmalı. Arabulucu olmalı.
Olmamamız bile kalmıyor bazen, değil mi? Böyle. <laughs>
Gerçekten yani şey çok önemli Derya Hanım. Özellikle seçme yerleştirme misyonunu masaya yatırırsak bir şirketin insankaynakları departmanının başarılı seçme yerleştirme yapıyor olması gidip en iyi CV sahibini boş koltuğa oturtturmasıyla ölçülmemeli bence.
Evet.
Tamamen bunun arkasında yatan başarı parametresi tamamen istikrar.
Hı hı.
O koltuğa oturtturduğunuz kişi CV'si ne kadar dolu ve başarılı olursa olsun, eğer şirketle doku uyumu sağlayamıyorsa maalesef siz doğru seçme yerleştirme yapmış olamıyorsunuz. Veya seçme yerleştirme süreçlerinde ilk mülakat aşamalarında eğer işe başvuran kişiyi doğru anlamadıysanız, onun beklentileriyle şirket beklentilerini doğru buluşturamadıysanız, örtüştüremediyseniz yine ciddi sorun var demektir. Ben her zaman çalışma arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Hani bir tecrübeli, nispeten bu işleri biraz daha fazla yaşamış bir büyükleri olarak her zaman şunun altını çiziyorum. Arkadaşlar, iyi bir iş görüşmesi personelin, adayın daha doğrusu kendini iyi ifade ettiği bir iş görüşmesi olduğu kadar işveren tarafı, işveren temsilcisinin beklentileri adaya en iyi şekilde aktardığı bir iş görüşmesidir.
Çok doğru.
Bugün işten çıkış mülakatlarını bir analiz edin. Bütün şirketlerden veya random vaziyette toplayın şirketlerden işten çıkış mülakatlarını. Hepimiz yapıyoruz artık bu modern bir takım uygulamaları. En çok karşınıza çıkacak işten çıkış sebebi işe giriş sırasında verilen sözlerin tutulmayışıdır.
Hı hı.
Nasıl söylüyorum? Birçok arkadaşım şimdi dinlerken hak verecek bana meslektaşım. Bu tamamen eğer burada bir kusur varsa bu kusuru İK departmanları kendilerinde aramalı.
Çok doğru.
Yeni gelen adaya şirketin beklentilerini, şirketin sunabileceği imkanları, şirketin kültürünü ve Ruhunu iyi aktarabildim mi?
Aynen.
Sorusu çok önemli. Bu yüzden hani belki biraz konu konuyu açıyor, biraz dağıtıyoruz ama seçme yerleştirme tarafında İK'nın yetkinliğini geliştirmesi, daha doğrusu İK çalışanlarının bakış açılarını geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, evet. Ayhan Bey, siz anlattıkça o kadar çok konuşasım, anlatasım geliyor ki sabahlara kadar hani konunun dışında da konuşacak şeyler var.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok doğru söylüyorsunuz. İşe alım kısmında ben hani bireysel olarak İK'yı yönettiğim kurumsal hayatım zamanında da hep aynı şeyi yapıyorduk. Yani çok uzun aşamalı bir sürecimiz vardı bizim ve bir aşamasında hani bir nebze ilerlemiş olan bir adaya ofisimizi gezdiriyorduk. Bu aday işe alınıp alınmaması meçhul olan birisi olsa bile. Biz böyle çalışıyoruz, böyle imkanlarımız var, bizim zorluklarımız şunlar, ama artılarımız da şunlar. Biz şöyle bir şirketiz, bu sana uyar mı şeklinde. Ve benim şu anda da tavsiye ettiğim insanlara, İK'cılara, önceden bir şey vardı. Kişiye göre işi ayarlamak gibi, hani akrabası, eşi, dostu vesaire. Bunu geçtik, güzel. Ondan sonra işte doğru işe doğru insan, işe göre insanı bulalım dedik. Bu evet hala geçerli bir yaklaşım ama ben şunu söylüyorum. Bir adım ötesine gitmemiz lazım. Çünkü işe göre insan dediğimiz yerde iş böyle sürekli sabit duran bir şey değil. Yani orası organizasyonel yapımız, işte iş yapış şeklimiz vesaire. Bir evinizin içinde 3+1 evi işte 4+1 eve dönüştürmeye çalışmanız gibi sürekli oradan alıyorsunuz, buraya ekliyorsunuz, bir inşaat hali var yani. Ve o evin içinde yaşarken bunu yapmak çok zor. En başında doğru konumlandırsanız bile ihtiyaç değiştikçe odaları değiştiriyorsunuz. O inşaatla yaşıyorsunuz. Dolayısıyla önemli bir nokta şu, şirkete göre insanı bulmak lazım. O şirketin kültürüne uygun
Kesinlikle.
bir kişi olması lazım. Bir de bu inşaat halinde işte sürekli değişimle ve yeni ihtiyaçları işte öğrenmesi, geliştirmesi beklenen ki yüksek performans beklenen şirketlerde çalıştım hep ben. O pozitif psikolojik sermaye konusuna muhakkak değinmek gerekiyor. İşe alırken şu üniversitelerden mezun, bunları çok gördüm ve çok mücadele ettim bunlarla. Şu üniversiteden mezun, şu şirketlerde çalışmış, bilmem kaç yıllık deneyimli vesaire. Bu kalıptan artık çıkın. Bu insan nasıl birisi? Dayanıklı mı? İyimser mi? Umutlu mu? İşte öz yeterliliği yüksek mi? Psikolojik sermaye unsurlarından bahsediyorum. Bunlar varsa kişinin şirkete bağlılığı, Bu anlamda hani çabası, iyi niyeti varsa zaten o bir şekilde doğru seçim oluyor. 3 yıllık deneyimli birisini almıyorsunuz, 1 yıllık deneyimli birisini alıyorsunuz ama 3 ayda o işi zaten öğreniyor ve bu anlamda da hani şirketinize faydalı olmaya başlıyor. Çok iyi eğitimli, çok deneyimli İK'cılarda bile bu dar bakış açısını gördüğüm için hep bir anlatma ihtiyacı duyuyorum. Bu 3 yıllık deneyimli istenmişti bu pozisyonda ama aday 3 yıllık deneyimi yok deyip direkt adayı eliyorlar ya da üniversitesinden dolayı eliyorlar vesaire. Artık bunları bırakmamız gerekiyor bence. Bu anlamda da hemen böyle bir araya girip anlatmak istedim. Heyecanımı <laughs> mazur görün.
Yok, rica ederim. Çok doğru söylüyorsunuz. Çok katıldığım görüşler bunlar. Benim hani bu geldiğimiz gün itibarıyla yeni bir personel, özellikle kendi departmanıma yeni bir personel seçerken en değer verdiğim kavram az evvel sizin açıkladığınız kavramlar. Ben takım oyuncusu arıyorum. Yani yıldız oyuncu olmalı her takımda ama bir takımı ayakta tutan takım oyuncularıdır. Gerektiğinde farklı, hani hep böyle futbolla paralel anlatıyorum ama hoşuma gidiyor vermek. Farklı mevkilerde oynayabilen oyuncuları bütün teknik direktörler sever. Yeri geldiğinde işte sol bekiniz sakatlanıyorsa sağ bekinizi oraya kaydırabiliyorsanız bu çok değerlidir futbolda teknik adam için. Bence profesyonel hayatta modern dünya dediğimiz artık açık ofislerde çalıştığımız, belki yakın bir gelecekte evden çalışmaya başlayacağımız, işte yapay zekanın hayatımıza girdiği yeni modern iş yaşamında takım oyuncularının önemi bence artacak. Çünkü ne kadar değerli bir yapay zeka gelirse gelsin hiçbir zaman insan hissine ulaşamayacak, insan dokusuna ulaşamayacak, insan yardımlaşması olmayacak. Dolayısıyla biz takım arkadaşlarımızı seçerken gerek departmanımıza gerek şirketimize buna çok değer veriyoruz.
Evet.